Merhabalar, ismim Ceren Besleme, Kimya Yüksek Mühendisiyim. Ee, I S O dokuz bin bir Kalite Yönetim Sistemi Standartları, on dört bin bir, kırk beş bin bir, yirmi yedi bin bir, elli bin bir ve benzeri yönetim sistemi standartları, oda borsa, e, akreditasyon standartları ve stratejik planlama konusunda eğitimlerimiz ve danışmanlıklarımız devam etmektedir. Bir ürün veya hizmetin belirlenen veya olabilecek ihtiyaçları karşılama kabiliyetine dayanan özelliklerin toplamına kalite diyoruz. I S O dokuz bin bir iki bin on beş standardı da kalite yönetim sistemi standardıdır. I S O dokuz bin bir iki bin on beş kalite yönetim sistemi standardının belgelendirilmesine giden yolda ilgili kalite dokümanlarının hazırlanmasıyla temel ve iç denetçi eğitimlerinin verilmesi hizmetini sunmaktayız. Kurum kuruluşlar gerek uluslararası kimlik kazanmak, gerekse sistemlerinin sıfır hataya mükemmelliyetçilik modellerinde ürün hizmet sağlamayı hedef aldığında I S O dokuz bin bir iki bin on beş Kalite Yönetim Sistem Standardı belgelendirilmesine sahip olmaya ihtiyaç duyarlar. Müşteri odaklı ürün geliştirerek tüketici tatminini elde edilmesini ve hatta daha büyük bir tüketici kitlesine ulaşabilmeyi sağlar. Müşteri isteklerini müşteri memnuniyetine dönüştürecek altyapıyı da sağlamlaştırır. Personelin yetkinliklerini ve farkındalıklarını artırarak görev tanımları beyanını netleştirir. Takım çalışmasını özendirir. E, prosesin zayıf noktaları nedeniyle oluşabilecek hata, uygunsuzluk ve risklerin önceden tespit edilmesi için büyük bir fırsat niteliğindedir. Hurda ve ıskarta oranlarını azaltmayı planlatır, maliyetleri düşürtür, standardın gerekliliklerini karşılayan sektörel kalite kontrol faaliyetlerini girdi, proses, son kontrol bazında gerçekleştirilmesine imkan tanır. Gelişmeye açık bir sistemdir. Ürün proses kalitesinde sürekli gelişme, e, olanak tanır ve, e, en sonunda da tabii ki sistem belgesine sahip uluslararası kimlik kazanmış bir firmaya dönüşür. Kuruluşlarında I S O dokuz bin bir şartlarını uygulamak isteyenler, e, I S O dokuz bin bir sistemini revize etmek veya iyileştirmek isteyenler, I S O dokuz bin bir standardı hakkında bilgi sahip olmak isteyenler ve tabii ki yönetici, kalite yönetim sorumlusu, idari personel ve teknik elemanlar için uygun bir standarttır. Kuruluşun ve bireylerin mevcut durumu ile ilgili durum tespiti ve ihtiyaç analizi yapılır öncelikle. Ee, sürecin birlikte yönetileceği bir muhatap kalite yönetim temsilcisi ya da sorumlusu belirlenir. Çalışanlara I S O dokuz bin bir konusunda eğitimler verilir. Sistemin prosesleriyle mevcut dokümanlarının ne kadar uyumlu olduğunu kontrolü incelenir ve I S O dokuz bin bir gereksinimlerine göre de yeni kalite planlamaları yapılır. Ee, tabii ki dokümanları hazırlanır ve onlarla birlikte kayıt tutulur, onlara tutturulur. Belgelenme denetimine hazır hale gelecek şekilde iç denetim yapılır. Son olarak da isteğe bağlı, e, belgelenme denetim sırasında da kalite sorumlusuna destek olunur.
Daha iyi hizmet bekleme hakkına sahip olan müşteriler karşılarında başarılı, beklentilerinin üstünde farklılık yaratan, kendisini bekletmeyen, zamanında bilgi veren, fiyat performans kontrolü sağlayan, sorunlarını bir daha yaşatmayacak şekilde çözen ve de tabii ki kaliteli kuruluşlarla çalışmak isterler. Biz de bu şartları karşıladığımıza inanıyoruz. O nedenle de tercih ediliyoruz sanırım. Umarım bir gün bu eğitim ve danışmanlıklar vesilesiyle tanışma ve birlikte çalışma fırsatını yakalarız.